Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökber Demirci'nin özel ve muhteşem videolarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Başarılı oyuncumuzun en yakışıklı, en karizmatik, en muhteşem görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım özel ve özel videoları izlemeye devam etmek istiyorsanız, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni ve muhteşem görüntülerin, yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın kanalımı izlemede kalın. Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yetişim.